Maniacs Gaming'e tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yavuz ve bugün sizlerle duyurulu Hunger Games oynuyoruz. Videoya başlamadan önce biraz duyuru yapacağım. Yani bir iki tane duyuru olacak. Birincisi bir iki gün sonra benim gerçek headset geliyor, yani kulaklık. Ses kalitesi birazcık daha iyi olacak. Yani şu anda 20 TL'lik Logitech bir kulaklık kullanıyordum. Dandik bir şeydi. İkincisi şu anda görüntü kalitesi nasıl? Onu sizden söylemenizi istiyorum. Yani iyi mi? Nasıl çekiyor? Yani bir program kullanıyorum. Bandicam'e benzer bir şey. Nasıl sizce? Onu yazın yorumlarda. Bir de bu videonun altına bir oylama sitesi koyacağım. Bu oylamada en çok hangi seriyi seviyorsunuz diye bir oylama şey olacak. Bütün serileri yazacağım. İşte sona kalan serilerin bir iki tanesini iptal edeceğim. Çünkü izlenmiyor. Ben izlenmeyen seriyi yerine izlenen bir seri çeksem daha iyi olur ve sizin için de işte daha çabuk gelmiş olur videolar. İşte ona da oylamada şey yaparsanız sevinirim. Neyse oyun başlıyor, biz vote verelim. Vote zaten adamlar vermiş 8 tane, biz versek ne değişecek? Hadi 3 verelim. Adam 3 diyor. Verdik. O 9 oldu. Ha, 4 oldu, iyi hadi. Adam Türk. Epic Man TR. TR. Aha, adama bak. Neyse kesin ona öleceğim. Video aslında böyle Hunger Games videosu değil, yani duyuru olarak geçecek. Ya birazcık uzun olsun istedim falan. Bölümü de hiç sevmem. Falan. Bu arada yeni şeyim var. Karakterim. Yeni ben yaptım. Arkasına böyle şey yapmaya çalıştım. Creeper yapmaya çalıştım ama Creeper'a benzemedi. Yani değişik bir şey oldu. Gözleri Creeper, ağzı başka bir şey oldu. Neyse. Değişik bir şey oldu yani anlayacağınız. Sağa mı gitsek, sola mı gitsek? Alacağım, arkama kaçacağım. Tamam. Büyük bir ihtimalle hiçbir şey alamayacağım ben. Yani hiçbir şey alamayacağım büyük ihtimalle. Aldım lan. Aldık, iyi. İyi, güzel güzel aldık. Güzel aldık yani. Hı hı. Evet güzel. Bence güzel yani. Bir de kazanıyormuşum yani. Öylesine çekeyim dedim. Kazanırsam harbi güzel olur ha. Ha, chest. Öleceğim ama bak şimdi. Arkadan vuracaklar, vuracaklar. Vuracaklar sırtıma, vuracaklar sırtıma. Evet şu ağaçtan çıkacağız. İki tane chest var orada. Tabii çıkabilirsem. Hop. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Tamam güzel. Başka adam gitmedi yani, görmedim. Bir ok çaksalar burada bana var ya. Adamın taş kılıcı var bu arada. Balık mı yani? Bir <gasps> <sighs> Evet beyler, ödüm koptu, altıma sıçıyordum yani, öyle bir şeyler oldu. Zaten burada iki tane takım falan varmış. Of, kulağınız büyük bir ihtimalle pert olmuştur. Bunu ben yazmaya çalışırım. Yani ama yani zaten kısa bir video oldu herhalde. Neyse arkadaşlar, hatta o videoda süresi bile yazıyormuş. 3 dakikadır videodaymışım. Güzel. Süresi bile yazıyor yani. Program beğendim yani. Görüntü kalitesinin nasıl olduğunu söyleyin. Oylamada oy verin. Ve kulaklığım geliyor. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir duyuru videosunun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.